Look me in the face. Tell me that you love me. Even if it's fake, cause I don't fucking care. Kurumuş boğazım Bekliyorlar yol ağzında onlar Bir gün beni sorarlarsa suscan Elin kanlı çünkü abi demir kapı bundan Ne özlemi hasret suçu doğasında varsa Yoksulun merhameti gaz Elinde sas hep beklemiş gözlerinde yaş Sırtında yaz Gün gelecek teraziyi bu insanlar tekmelecek Biz tanığız keşme En önden arz edeceğiz ben sesimden fark edeceğim yaşlandığım Ya da her şarkıya veda niyetiyle yazdığımdan Sana çirkin ağızlarından aşklarından geri kırıntılar kalacak Yalnız olacak Senin yandığından daha fazla yanan insanlara duymuyorsan eğer nasıl olacağız arkadaş Böyle avuç kadar üstümüzde borcu kalır ve imsar bir gül açar parklara